Bir A.
Aa,
Size göre nasıl sesiniz?
çok kalın.
Ne şikayet yapıyor?
Ee, konuşurken, hızlı konuşurken sesim kesiliyor. Yani nefesim yetmiyor. Karşı tarafa kendimi ifade edemiyorum. Özgüvenim sarsıldı. Dert anlatmaya çalışırken gırtlağımı parçalıyorum. Umarım Engin Bey buna çare bulacak.
Şahane olacak.
Eminim, inanıyorum. Birisi telefon açtığı zaman eşinizi verebilir misiniz Ayla Hanım'ı diyemeyecekler. Yani sonuçta benim bir kadın olduğumu anlayacaklar.
Ne kadar oldu ameliyat olalı?
İki üç ay oldu.
Nasıl hissediyoruz?
Gayet memnunum. Nefes almam değişti, konuşmam değişti, yürüyüşüm değişti. Kendime özgüvenim geldi daha doğrusu. Önceden sesim kısıktı. Rahat derdimi anlatamıyordum. Tekrar gene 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 anlatmak zorunda kalıyordum. Ama şu an çok rahatım.
O zaman videoya bir nazar boncuğu koymam lazım benim.
Bence de koymalısınız. Önce özellikle de e, Engin Bey'e çok teşekkür ediyorum. O benim için bir mucize oldu.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.